Neredesin Pango?
Olamaz bizim gibi, parlamaz bizim gibi. Olurum sana zehir, olurum sana zehir. Parlamaz bizim gibi, kendinden de çok emin.
Olurum sana zehir, olurum sana zehir.
Camera flash on manifest Yankılandı sesim fast Pes ettirdik seni gölgemde dolaşayım mı? Camera flash on manifest Yankılandı sesim fast Pes ettirdik seni gölgemde dolaşayım Gerek yok parlamam için senin o ışığına. Boş bakışların dolu kıskançlık ele veriyor. Sanma kanarım bunlara Copycat on numara. Yüksek hızda gidiyoruz bir iki yok kumbara. Manifest yeah.
Olamaz bizim gibi, parlamaz bizim gibi.
Manifest yeah.
Parlamaz bizim gibi, kendinden de.